Bölgenin kanayan bir yarası terör, uyuşturucu ve kumar oyunları. Bunun adına kaçak bahis dersiniz, bunun adına diğer kumar oyunlarından bahsedersiniz. Bunu çeşitlendirebiliriz. Öncelikle tabii ki terörün bitme noktasına geldiği bir dönemde buradan emniyet güçlerimize de yapmış oldukları mücadele için, terörle mücadelesi için çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda şu anda Diyarbakır'ımızda büyük bir uyuşturucu ve kaçak bahis operasyonları yapılmakta. Tabii yıllar boyudur terörle anılan bir bölgede terörün acısını yaşattığı bir bölgenin insanı olarak konuşuyorum. Burada çeşitli kere vatandaşlarımızdan gerek uyuşturucu illetine kapılmış ailelerimizin evlatlarıyla ilgili yardım talepleri, kaçak bahis başta olmak üzere illetine bulaşmış çocukların ailelerinin yardım feryatlarını ne yazık ki çeşitli kere dinlemek zorunda kalıyorduk. Ve bunun çözümü için de ilgili kurumlarımızın kapısını çaldık. Bununla ilgili nasıl bir mücadele yöntemi, nasıl bir yol izleyeceğiz? Bu gençlerimizi nasıl bu uyuşturucu ve kumar illetinden kurtaracağız? Bununla ilgili sosyal projeler neler yapabiliriz? Bununla ilgili nasıl önlemler alabiliriz'i hep konuştuk her platformda. Tabii bazı sivil toplum kuruluşları da bu yönde adımlar attı. Bu yönde çabalarını gösterdi. Hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sayın İl Emniyet Müdürümüz Hüseyin Aşkın'ın gelişiyle beraber gerçekten uyuşturucu ve kumarla mücadelede büyük bir yol kat ettik. Ve onu da bitirme noktasında emniyet güçlerimizin özverili çalışmalarının da nasıl olumlu sonuçlar verdiğini de şahit oluyoruz. Buradan bütün emniyet güçlerimize ve Sayın Valimize, Sayın İl Emniyet Müdürümüze ayrıca çok teşekkür etmek istiyorum. Sayın Bakanımızın da bu konudaki tutumu ve net duruşundan ötürü de Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya da çok çok teşekkür ediyorum. Terörün finans kaynağı uyuşturucu ve kaçak bahisler. Şimdi siz bir finansı kestiğiniz zaman O terör örgütünün faaliyet alanını daraltmış olursunuz. Tabii ki bununla mücadele etmek her vatandaşın asli görevli ve sorumluluğudur. Özellikle de biz sivil toplum kuruluşlarının en büyük sorumluluğudur. Bu sorumluluktan da kaçmamak gerekir. Erdemliler Hareketi olarak yapılan operasyonları destekliyoruz. Uyuşturucu ve kaçak bahisle mücadele herkesin sorumluluğu dedik. Bu sorumluluğu da üzerimize düşeni alıyoruz. Minvalde yapılan operasyonlarla alakalı olarak da emniyet güçlerimizin yanındayız. İlgili devlet kurumlarımızı da bu konuda sonuna kadar desteklendiğimizi bilmenizi istiyorum.